Bu videoda size günün ürününe eklemeyi göstereceğim. Öncelikle sitemizin admin paneline girişimizi yapıyoruz. Burada size verilen kullanıcı adı şifreyle giriş yapabilirsiniz. Burada sol taraftaki eklentiler menüsünün altındaki modülleri tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi modüllerimiz listelendi. Burada bizi alt tarafta seçtiklerimizin altındaki günün ürünü alanı karşılıyor. Burada direkt karşısından düzenleyi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bende 4x4 3D bagaj logosu var. Hemen bir girip bakalım. Gördüğünüz gibi karşılayan da bu. 4x4 3D bagaj logosu. Bunu hemen değiştirelim. Buraya tabi istediğimiz gibi dolduruyor bu kısmı. Otomatikte yazabiliriz tabi. Yani ilk tıkladığımızda favorilerimiz arasından seçebiliyoruz. BMW M küçük çamurluk arması dedik. Diğerini kaldırıyorum. Kaydet dediğimde bu ürünümüz günün ürünü olarak listelenmiş oldu. Gördüğünüz gibi ürünümüz geldi. Yine aynı şekilde girip değiştirelim bir tane. Farklı bir ürün koyalım. Xenon kiti koydum ben. Güncellediğimizde gördüğünüz gibi BMW burada duruyor. Bunun sebebi orada şu an iki ürünün olması. Burada üstte duran her zaman geçerli olacak. O yüzden tek seçenek olarak bırakıyorum. Kaydet dedim. Sayfayı yeniden yüklediğimde gördüğünüz gibi değişmiş oldu.